Çocuklar bakın size emzik şeker aldım. Al bakalım, bu senin, bu da senin. Açalım mı?
Açalım.
Ver, ver kızım açayım.
Aya.
Ay ne güzelmiş bu şeker böyle ya.
E, Ece nerede çıktı?
Emzik şeker. İkisi de aynı anneciğim.
Ece nerede çıktı?
İkisi de aynı oğlum. Portakallı galiba. Ay sizin ne güzel emzikleriniz varmış öyle. Ece bakayım. Ertuğrul bakayım, siz bebek mi oldunuz?
Evet.
Emzik şeker mi emiyorsunuz? Gel bakayım gel. Gel bakayım. Bakayım bebek emziği çıkartınca ağlıyor mu?
Aa!
<laughs> Ay ağladı bebek. Al, al bebek ağlama. <laughs> Gel bakayım bu bebek de ağlıyor mu? Emziğini çıkartınca. Gel bakayım böyle. Ver bakayım. Bu ağlamayan bebek. Bakayım bu ağlıyor mu? Ağlıyor mu? <laughs> Bu bebek çok tatlı ağlıyor. Bakayım bu bebek ağlıyor mu?
Aramıyor.
Ağlamıyor mu bu bebek? Emzik şekerini alınca ağlamıyor bu bebek.